Şurada elli gün kaldı. elli günde çok şey değişecek. İttifaklar değişebilir, istifalar olabilir, birleşenler olabilir, ayrılanlar olabilir, kucaklaşan olabilir ama bir gerçek var. Bu gerçekte binlerce kişi milletvekili aday aday oldu, değil mi? Sokakta, havada, karada, orada, burada, şurada millet gelecek, sizi yanaklarınızdan sokakta öpmeye çalışacak. Niye? O isteyecek. Beni destekleyin diyecek. E bizim medya kuruluşları, özellikle irili ufaklı medya kuruluşlarında hiç merhaba demeyen, uğramayan insanlar da uğrayıp işte ya ben aday adayı oldum, destek ver diyecekler. Herkes kendi menfaatlerine göre hareket edecekler. Ha, bunlar içerisinde desteklerseniz seçildikten sonra da yüzünüze bakmazlar. İzmir'de işte mesela Sayın Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Büyükşehir Belediye Başkanı olabilmek için çevresinde binlerce kişi öpücük verdi. Binlerce kişiye işte destekli, beni destekleyin dedi. Özellikle A kadrosunda olan, A takımda olan kişilerle birçoğuna e, sırtını döndü. Mesela örnek veriyorum. Bazı milletvekilleri de öyle. Desteklerseniz çok iyisiniz. Desteklemediniz mi en kötüsü sizsiniz. Onun gibidir. Biz de bu konuyla ilgili sağlam duruyoruz, net duruyoruz. Kimseden para almıyoruz. Onun için böyle rahat konuşuyoruz.